Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. Evet, 2 Şubat tarihine geldik. Sıfır otomobillerdeki son fiyat değişiklikleri kalem kalem olduğu gibi sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Diğer marka modeller için lütfen videolarımıza bakmayı unutmayın. Ne oldu ne bitti haberiniz olsun. Ve bunlar için de abone olursanız detaylardan haberiniz olur. Evet arkadaşlar, Kia 2024 ve 2025 model fiyatlarının <clears throat> Şubat listelerini paylaştı. Hangileri geldi, ne oldu dilerseniz detaylara bakalım. İlk önce arkadaşlar 2024 modellerle gidelim. Ocak ayından Şubat ayına zamlarına ve son durumuna bakalım. Arkadaşlar 2024 modellerde Picanto'da bir değişiklik yok. Ceed Hatchback'te, Xceed'de, Station Wagon Ceed'de ve Stonic'te fiyatlar aynı. Sportage cephesine geldiğimiz zaman bu zaten biliyorsunuz ÖTV muaf limitlen çok satılan modelleri vardı. Doğal olarak ellerinde kalınca da Life Plus Sportage'e arkadaşlar 2024 modele 60 bin liralık indirim var. Cool Plus'a da baktığınız zaman 130 bin liralık indirim var. Elegance Comfort Plus'ta da arkadaşlar 150 bin liralık bir indirim olduğunu görüyoruz. Bu 3 modelde 2024 modelle indirim var. 2025 modellere geçmeden önce ve EV9'dan da bahsedelim arkadaşlar. EV9'un da 2024 modelleri arkadaşlar 80 bin lirayla 150 bin lira arasında zaten 3 paket var. Onlarda da 80 bin ile 150 bin lira arasında indirim olduğunu hatırlatalım. 2025'e de geldiğimiz zaman sadece arkadaşlar 2025 model Xceed'in Elegance paketi gelmiş 50 bin lira zamlı ve Sportage'da Life Plus'la Cool Plus var arkadaşlar. Onlarla 80 bin lirayla 90 bin lira zamlı olarak 2025 modellerinin geldiğini görüyoruz. Gördüğünüz gibi böylece Kia cephesindeki son değişiklikleri sizin için paylaşmış olduk arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Detaylardan haberiniz olsun. Hoşçakalın.